Ve açılış konuşmalarını yapmak üzere de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Sayın Mustafa Erdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Büyükelçi, Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirler, Rekabetçi Sektörler Programı tanıtım etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, saygıyla selamlıyorum. Değerli katılımcılar, ekonomimizi büyütmenin en temel yolunun daha yenilikçi, daha kapsayıcı bir ekosistem oluşturmaktan ve yüksek katma değer üretmekten geçtiğini biliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu bilinçle Avrupa Birliği ve ülkemiz arasındaki mali işbirliği çerçevesinde Rekabetçi Sektörler Programı'nı hayata geçiriyoruz. Programımızın 2018 yılında sona eren birinci döneminde Türkiye milli gelirinin %75'inin altında kalan 43 ilde 46 proje uyguladık ve bölgesel rekabet edebilirlik operasyonel programını hayata geçirdik. Değerli katılımcılar, 2026 yılı sonuna kadar devam edecek programımızın yeni döneminde ise Rekabetçilik ve Yenilik Operasyonel Programı'nı hayata geçiriyoruz. Yaklaşık 2,5 milyar lira tutarındaki bir fonla coğrafi sınırlama olmaksızın tüm Türkiye'de yeni projeler gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda geliştirdiğimiz 41 projemizin tamamının uygulama aşamasına geçmesiyle ülkemiz için fayda üretilmeye başlanacaktır. Bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz. İkinci dönemdeki projelerimizle daha çok araştırma, geliştirme, sanayinin dijital dönüşümü, sürdürülebilir enerji, yaratıcı endüstriler ve teknoloji transferi konularına yoğunlaştık. Böylece KOBİ ve girişimcilerimizin daha yeşil, daha dijital, daha verimli, daha kapsayıcı ve yaratıcı ve daha rekabetçi bir ekosistemin parçası olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bir yandan İPA 2 dönemindeki Rekabetçi Sektörler Programı'nı yürütürken, diğer yandan da İPA 3 dönemi hazırlıklarımız devam ediyor. Kıymetli katılımcılar, sözlerime son verirken Avrupa Birliği Türkiye Mali İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz bu programın ve projelerimizin çok taraflı bir işbirliği içerisinde hayata geçtiğinin altını çizmek isterim. Programımızın ve projelerimizin hayata geçmesinde başta yolumuzu açan Sayın Bakanımız Mustafa Varank olmak üzere birlikte çalıştığımız Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na, Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı'na ve siz değerli proje faydalanıcılarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim. Ortak geleceğimizi birlikte yürüttüğümüz böyle projelerle şekillendirebileceğimizi ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Genel Müdürümüze konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.